Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine Brawl Stars videoma hoş geldiniz. Şimdi savaş topuna gireceğiz. İnşallah kazanacağız. Ben güzel oynuyorum. İstek istiyorsanız ben size yoruma yazacağım kodu. Sizlerle oynarız inşallah. Aha. Vurdum. Ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ay Dynamike ya. Seni zehirlemezsen. Aha. Gel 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 gel. Adamlar hiç görmüyor beni. Hadi. Hayır. Öldüm. Şimdi kimdi acaba? Uf. Seni işini bitiririm şimdi. Hadi. Hadi golcüm. Gol. Aferin. Gelin gel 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 gel. Onlar da kostümler çok iyi. Ben de kostümü aldım arkadaşlar. Abone olanlara ilk kişiye hesap vereceğim. Hesabı isteyenler abone olsun. İnşallah 50 abone çıkarız inşallah. Gol. Bitti maç. Oh. İlk defa diyorum. Yanlış dedim.
Senin kafanı sikeyim.
Arkadaşlar kazandık. Şimdi bir tane daha savaş topu oynayalım. Onda kazanırsak ben dünya şampiyonu olabileceğiz arkadaşlar.
Tabii efendim.
Hayır.
Gel gel sen gel. Ben sana. Oh, öldük. Aferin. Yılmaz. İyi vurdun ha. Vur. Hadi adamım. Ah. O kılıçlı var. Kılıçdaroğlu gibi. <laughs> Vırt. Su sesi. Çılıp. Çılıp. Hayır. Şimdi kim gelir bana? Aha geldim. Ula. Gel gel gel. Gol. Uy. Çok kolay goller atılıyor. Hepsi bot bunların hepsi. Hayır. Girmedi. Girecekti, girmedi. Allah'a şükür girmedi. Adam şey ok atıyor. Aha zehirledim. Sen kime zehirleniyorsun? Gel lan buraya. Ne kolay bebesin sen. Aha. Hayır. Lan ne yapıyorsunuz? Delirdiler bizimkiler. Ah pas. Aferin. Gol. İkinci golümü de attım arkadaşlar. Çok iyi. Bir tane de elmas kapmaca oynadık. Onu da kaybettik. Çok güzeliz. Kodu vereceğim yorumları. Dediğim gibi isteyen iki kişiyle oynayacağım. VS de atacağım. Arkadaşlar. Şimdi bir güzel karakterlerimiz var. Bir tane de savaş topu oynayalım arkadaşlar. Güzel oyun. Güncelleme çok iyi. Hayır. Hadi adamım. Hadi adamım golümü atarsın. Hayır. Sen şimdi olağanüstü yapmadıysam. Zil gol, aferin adama. Şimdi gel topa gel. Gel. Adamına gel.
Gel gel babana gel. Gel gel dümene gel. Ali Cabbar. Sevdiği kız başkası. Ha, gel gel sen gel. Hoş geldin. Ölüyoruz öyle ya. Bir gol attık tek. Hı hı, adam ol. Lan sen de bekleme angut gibi. Tövbe tövbe. Arkadaşlar özür dilerim. Bizimkiler birazcık şey. Oyuncu bot birazcık. Gel gel pis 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 pis, pis gel. Ben kuşum. Kartalım ben. Gel lan buraya. Ha iyi gel pis pis pis. Ay ayı nasıl çağrılıyor lan? Zehirlendin ölmüyorlar ya. Zehirlenince insan ölür ben.